Yani eninin iki kısa boyutun birbirine oranı 6'dan büyükse perde olacak. Burada tünel kalıp dediğimiz bir sistem var. Bunda tümüyle betonarme olarak gidiyor. Şunlar da içteki bölmeler de betonarme, kapı pencere boşluklarını boşluk olarak bırakıyoruz. Bu 3 tane sistemden, betonarmeden ağırlıklı olarak bizim kullandığımız şu perdeli çerçeveli sistem ve sadece kiriş kolon döşemeden oluşan çerçeve sistemi kullanmış oluyoruz. Şimdi biz buradan hasarlar niye oluşuyor? Onlara bakarsak mimari taşıyıcı sistem tasarımının deprem etkisine uygun olmamasına oluyor. Boyut ve donatı yetersizliği oluyor. Denetimsizlik, kötü malzeme oluyor. Zemin koşullarının depreme etkisi var. Yapının deprem yönetmeliği hiç olmadığı zaman yapılmış olabilir veya deprem yönetmeliğinden önce yapılıp sonradan kullanım amacı değişebilir. Bu durumda da yine yönetmeliğe uymamış oluyor. Tüm yönetmeliklere uyulmasına rağmen yine de belli hasarlar oluşabiliyor. Bu tasarımla ilgili. Ben az önce bahsettiklerimin tümünü ayrıntılı olarak size anlatmaya çalışacağım. Şimdi en çok hasarlardan birisi şu yumuşak kat oluşumu. Yumuşak kat oluşumu şurada gördüğünüz gibi en alt işte dükkan katı ya da giriş katında buradaki bölme duvarları olmuyor. Bu olduğu gibi aşağı katıyor, aşağı çöküyor. Tek katı çökmüş oluyor. Diğer katlar sağlam gözüküyor. Diğeri en önemli parametrelerden birisi kuvvetli kolon. Zayıf kirişi olması lazım ama burada tersi oluyor. Bu da işte şu tür bir göçme mekanizmasına sahip oluyoruz bu durumda. Şu şekilde bir göçme mekanizması. Diğer bir şey bu binalarda burulma etkisinin ortaya çıkması. Onu biraz sonra tekrar ayrıntılı şey yapacağım. Ani rijitlik değişimi, yapı ağırlığının gereğinden fazla olması. Mesela hani binanın kullanım amacına bağlı olarak depo olarak kullanılabilir. Un olur, su vesaire, hani böyle belli katlara fazla yük konulduğunda o binanın yükü ne kadar artarsa deprem etkisine o kadar fazla yüke maruz kalıyor. Diğeri düzensiz taşıyıcı sistem seçimi, ani rijitlik değişimi. Şimdi bizim depreme dayanıklı yapı tasarımındaki amaç şu: hafif şiddetli depremlerde yapısal elemanlarda hasar olmayacak, yapısal olmayan elemanlarda çatlak olacak. Orta şiddetli depremlerde yapısal ve yapısal elemanlarda hasar oluşabilir, yapısal elemanlarda onarılabilir düzeyde olacak.
Şiddetli depremlerde de bina göçmeyecek. Yani can güvenliği seviyesi kullanılıyor. Bu 2007'ye göre. 2018'de de benzer şekilde sadece bunların isimleri değişti. İşte kesintisiz kullanım hasar seviyesi var, performans düzeyi var, sınırlı hasar var, kontrollü hasar, işte göçmenin önlenmesi. Buradaki işte kontrollü hasar az önce gösterdiğim can güvenliğine denk geliyor. Yani iki yönetmelik arasında sadece birkaç terimin ismi değişti. Zemin parametreleriyle ilgili bazı değişiklikler var. Onun dışında çok önemli bir değişiklik yok. Şimdi burada nasıl yapıyoruz? Bina kullanım sınıfına göre bir tasarım olmuş oluyor. Bina kullanım sınıfı işte konut mu? İşte toplu taşıma amaçlı kullanılan bir yer mi? Hastane mi? Ona göre bina önem katsayısını alıyoruz. Sonra zemin durumuna göre kısa periyot spektral ivme katsayısı var. Bu zemine göre aldığımız bir değer. Buradan bina kullanım sınıfına göre bir değer belirliyoruz. Sonra bina yükseklik sınıfı da kaç kat yapacaksınız, kaç metre vesaire. Ona göre bir bina performans hedefini belirliyoruz. Ona göre yapıyoruz. Şimdi ben bunu genel olarak anlattım. Yani iki yönetmelik arasında çok büyük bir fark olmadığını söylemeye çalıştım. Şimdi bizim hasarlardan en önemlilerinden birkaç tanesi bu hani etriye kullanılmaması ya da yanal donatının yeteri kadar kullanılmaması diyoruz. Bu şimdi bir kolon, şurası bir kolon. Eğer bir kolonda siz şöyle çiroz atarsanız şuradaki gerilme daha üniform oluyor. Bir tane daha atarsanız daha üniforma yakın oluyor. Yani şuna kadar tutarsanız bakarsınız şuradaki gerilme artıyor. Bu tutulduğu için gerilme artıyor. Tutulduğu zaman gerilme artmış oluyor. Bizim normal betonun gerilme şekil değiştirme eğrisi bu. Beton şu. Ama siz bunu sargıyı kullanırsanız, yani şöyle bir sargılı donatı yaparsanız betonun gerilme şekil değiştirme eğrisi bu hale geliyor. Bu hale gelmesi bizim için çok önemli. Bu niye? Şuradaki birim deformasyon, yani ne kadar çok kısalırsa o kadar deformasyon yapma yeteneği artıyor. Yani bina deformasyon yapacak ama yıkılmayacak. Bizim temel hedefimiz bina deformasyon yapsın, kalıcı yer değiştirme yapsın ama hiçbir zaman göçmesin. Bizim temel hedefimiz bu. Yani biz burada ne kadar etriye ya da sargı donatısı kullanırsak o kadar fazla deformasyon yapacak. Dolayısıyla sürekli artacak diyoruz biz. Yani deformasyon yapma yeteneği artacak diyelim. Bu 2007'deki kolon kiriş bağlantısı 2018'e göre, yani arada bir fark yok. Söylemek istediğim bu. Yönetmeliklerde aslında kolon kiriş düğüm noktalarında diyor ki sıklaştırma yapın. Bunu düzgün yaparsanız çok bir sorun olmaz. Yine hasar olabilir ama kat kat göçme mekanizmasına ulaşmaz yapımız. Şimdi bir tane kolon diyelim. Bu kolonda normal kuvvet. Bizim binadaki mesela şu kolonu çıkardık. Bu kolonu buraya çıkardığımızda bu.
Bunu biz yatay yük verdiğimizde şu deprem gibi düşünün. Bu da işte alt katlara gidiyor ya normal kuvvet. O da normal kuvvet. Biz bunu deformasyon yaptığında bu hale geliyor. Şimdi iki tane yapıyı, iki tane kolonu karşılaştırırsak. Bir tanesi S1 dediğimizde şuraya kadar deplasman yapıyor, diğerinde buraya kadar deplasman yapıyor. Yani deplasman yapması bizim için daha iyi bir şey oluyor. Şimdi bu da kolonun deprem etkisindeki davranışı. Bu deneysel şeyler. Deneyde şöyle gidiyor geliyor, artı eksi yük veriliyor. Şu da zarf eğrisi. Bu bizim istediğimiz şu zarf eğrisindeki şu deplasman ne kadar fazlaysa bizim için o kadar iyi. Bu ET aralığına göre, normal kuvvet düzeyine göre bulunmuş değerler. Şimdi bir başka şey de biz binalarda katı fazla artmaya çalışıyoruz. Binada kat arttıkça kuvvet artıyor. Kuvvet arttıkça da bakarsanız şu kuvvet çok az olan, kuvvet arttı, kuvvet daha da arttı, belli bir noktadan sonra şu azaldı. Yani şunun bitim noktası ne kadar fazlaysa o kadar iyi. Bakarsanız şurada 0.27'lerde, şu 0.15'te, 0.11'de. Yani siz gereğinden fazla kat atarsanız normal kuvvet artıyor, deplasman yeteneği azalıyor. O kolonun. O kolonun azaldıkça deplasman yeteneği küt diye kırılma oluyor. Yani beklediğimizden önce oluyor. Gevrek kırılma diyoruz ona. O oluşuyor. Şimdi bu bir kirişin iki yönetmelikteki de işte kiriş detayları. Bunda da fark yok. İkisinde de sıklaştırma yap deniliyor. İkisinde de bu sıklaştırmaya göre çözüme gidiliyor. Ben şimdi iki tane video var. Bir onları göstereyim. Daha net olacak sizde bence anlatmak istediğim. Şimdi o iki videodan izleyelim. Ben üstüne anlatmaya çalışayım. Şimdi bu bir tane video, bir de deneysel bir kiriş. Bu kirişte arkadaşlar şey var. Şuradan yük uygulanıyor. Bir taraf işte mesnetle bu. Ha pardon. Niye olmuş bunu?
Yine bir kapatalım, ondan sonra bakalım.
Tamam. Bunu hep kapatayım.
Yapmaya.
Şimdi bu bir tane kirişimiz. Bu kirişte bu şuradan yük uygulanıyor. Bu yük şunlar da nesnetler. Biz bunu deplasman ölçüyoruz. Bakarsanız bu kirişin beton mukavemeti yaklaşık 30 megapaskallarda. Yani beton mukavemeti iyi bir kiriş. Ama donatı az konulmuş. Yani donatı istediğimiz yerde değil. Altta tamam yeterli ama üstte yok. Üstte olmadığı için ben şimdi şunun deplasmana bakarsak şöyle geliyor geliyor hiçbir şey yok gibi bakarsanız hiçbir şey yok. Şöyle şuradan küt diye gidiyor. Şuraya son kısmı bir daha şey yapayım. Bakın şu yük artıyor artıyor. Hiçbir şey yok gibi. Hiçbir şey yok. Aniden kırılma gerçekleşiyor. Bu işte bizim istemediğimiz bir kırılma. Bunun gerçekleşmesini istemediğimiz için biz buna uygun donatılandırma yapıyoruz. Bir başka video var. Bunu da yapalım. Bunda hem altta var hem üstte ama bunda da yine yeterli değil. Bunda da donatılandırma yine yeterli değil. Vaktinizi almamak için hızlandırayım şöyle. Şöyle bakarsanız bakın şöyle geldi. Şurada bir çatlak oldu şöyle. Şu. Tekrar yükü artıyor buradan. Yükü sürekli artırıyoruz. Yükü artırdıkça şu çatlak genişliyor. Genişliyor. Devam edersek bu çatlak genişledi. Şu arttı. Devam edersek yine hızlı gitmeye çalışayım. Şurası çatlak arttı, büyüdü. Ama az önceki gibi olmadı. Niye? Bunda etriye de var. Enine donatı da var. Az öncekinde enine donatı yoktu.
Ölçme.
Aradaki fark etriyenin olması. Ama bu da yine istemediğimiz bir kırılma biçimi bizim. Bizim istediğimiz kırılma biçimi eğilme olması gerekir. Bu da yine hızlı oldu. Yani biz depremlerde her zaman istediğimiz sünek olsun. Yani deformasyon yapsın, kırılma belli bir zaman içerisinde gerçekleşsin istiyoruz. Yine bu da bir gevrek kırılma. Yani az öncekiyle aradakinin farkını göstermeye çalıştım. Şimdi sunuma devam edersem. Şimdi şurada kalmıştık. Binalarda en önemli konulardan birisi bu taşıyıcı sistem düzenlemesi. Taşıyıcı sistem düzenlemesinin en önemli parametre bu burulma düzensizliği dediğimiz konu. Burulma düzensizliğinde sizin böyle bir yapınız olsa sizin yükünüz arkadaşlar bu G kütle merkezi, R rijitlik merkezi. G kütle merkezi dediğimiz siz yükünüzü etgittiğinizde yük geldiğinde şöyle G'yi etkiyor, R'nin etrafında dönüyor. Yani siz bir bina olduğunda şu rijitlik merkezi dediğimizde perdelerin yerine göre belirlenmiş oluyor. Eğer o rijitlik merkezi ile kütle merkezi ne kadar arada fark varsa o dönmeye başlıyor.
Zoom olur.
Şimdi böyle bir binada şu kısma bakarsak şuraya perde konulmuş. Diğer taraflarda yok. Dolayısıyla bizim yükümüz nasıl olacak? Yük şöyle etkilediğinde G'ye etkileyecek. Bu R'nin etrafında dönecek. G'ye etkileyecek, R'nin etrafında dönecek. Şuradaki gibi. Yani bina daha fazla kesit tesirlerine maruz kalacak. Yani siz perde kullandınız ama perde uygun yerde kullanmazsanız kesitler daha fazla zorlanıyor. Dolayısıyla kırılma gerçekleşiyor. Burada da benzer şekilde eğer depremin yönü şu yönde olduğunda yine G burası, R burada olduğunda şu perdeden dolayı eğer şu perde burada olmasa G ile R burada aynı yerde olacak. Eğer perdeyi şuraya koydunuz, mesela asansör perdeleri belli bir bölgede yığılıyor. O bölgede yığılınca ne oluyor? O kütle merkezine etkiliyor, rigidlik etrafında dönüyor. Dönünce ilave kesit tesirleri oluşuyor. Şuradaki gibi dönmeye başlıyor. Bakarsanız şu kesit çok fazla zorlanıyor. Bu zorlandığı için de bu kolonlarda göçme mekanizmasına gelme durumu artıyor. Gelme olasılığı artıyor. Şimdi bununla ilgili bir başka durum var. G ile R ilk başta şuradaki gibi çakıştı. Ama diyelim ki şurası hasar gördü. Burası hasar görünce ne oluyor? R bu tarafa kayıyor. G'ye yük etkiyince yine dönmeye başlıyor. Şu hasar görünce şunların rigidliği daha fazla oluyor. Kolonların bunun etrafında dönmeye başlıyor. Dolayısıyla yine bu binanın yıkılma olasılığı artmış oluyor. Şimdi bununla ilgili bir video var. Bir de onu görelim. Ben şimdi söylemek istediğimi daha iyi anlayacaksınız, anlaşılacak inşallah. Şimdi bu Maraş'taki bir bina. Şeyde de görmüşsünüzdür.
Hı?
Bu yıkılmadı diye biliyorum ben bunu. Ha, evet. Bu şimdi şu binaya bakarsanız şöyle dönüyor. Şöyle şöyle. İşte bu o nedenle yani bunda bir burulma ile ilgili bir sorun var. Ha, bina şöyle şöyle dönüyor. Dönüyor ama yıkılmadı bu. Bu niye yıkılmadı? Yani bunu mühendisiyle konuşmuştum. O hani gururla söyledi, dediği şu. Dedi ki ben çok perde kullanıyorum. Perde kullandığım için işte binalarım ağır hasar gördüğü oldu ama yıkılmadı dedi. Yani bu binaya da baktığınızda ben tekrar videoyu göstermek istiyorum.
Nerede kenetlendi acaba?
Şuraya bakarsanız bina şöyle dönmeye çalışıyor.
Ha.
İşte bu aslında ne kadar hani tasarıma uygun yapmaya çalışsanız da bu etkiye maruz kaldığında fazlaca zorlanıyor kesit. Yani bu yıkıldı yıkılacak gibi olmuş.
Ne?
Son anda hani durmuş. Ağır hasarlı bir bina. Arkadaki zaten yıkılmış. Hani burulma düzensizliği söylemek istediğim çok önemli konulardan birisi.
Yok. Ne?
Bakalım.
Ben devam edeyim şeyden. Şurada yani burulma düzensizliği en önemli konulardan birisi. Bunu şey yaptım. Şimdi hasarlarla ilgili konuya gelirsek. Şurada mesela 3 bloklu bir bina var şurada. Şuradan şey yapayım. Şurada 3 blok var. 3 blok var. Şu bir tanesi, şu ikisi de yan yana. Bu tamamen göçmüş ama niye göçtüğünü bilmiyorlar. Şunlarda da ağır hasar vardı. Yani kolon mu kesilmiş vesaire bilmiyoruz. Ama yani 3 binadan birisi aynı anda yapıldığı halde bir tanesi göçmüş. Ama şunlarda ağır hasar oluşmuş. Niye şey oldu? Bu bizim istediğimiz bina bu şekilde olması lazım. Bizim istediğimiz nedir? Bakın şuralarda hasarlar var. Şurada hasar var. Şurada hasar var. Duvarlar yıkılmış. Duvarlar yıkılmış ama bina ayakta. Bizim istediğimiz bu. Mesela şurada bakarsanız kirişlerde hasar var, kirişlerde hasar var ama bina olduğu gibi ayakta. Yani bizim deprem ne kadar şiddetli olursa olsun, büyüklüğü ne olursa olsun bizim istediğimiz yapı bu şekilde olması lazım. Kirişlerde hasar olacak, kolonlarda kısmi veya genel göçme olmayacak. Bu şekilde bir tasarım yapmayı istiyoruz. Bu da olmayan, yani iyi olmayan bir bina, ağır hasarlı bir bina. Bunda da bakarsak şuradaki kolonların uçlarında mafsallaşma olmuş. Şu kolonun ucunda var, şu kolonlarda var. Yani biz kolonlarda bu şekilde hasar oluşsun istemiyoruz ki eğer bu şekilde olursa kat kat göçme mekanizması gerçekleşmiş oluyor. Bunlar da ağırlıklı olarak bu donatıların birbirlerine kenetlenme boyu var. O kenetlenme boyu yeterli olmadığı için bu tür hasarlar oluşmuş. Bunda da işte kuvvetli kolon, zayıf kiriş diyoruz. Kolonlar her zaman kirişten güçlü olsun ki hasar kirişlerde oluşsun diye söylüyoruz. Bu o kurallara uyulmadığı için, yani tasarımda bir hata olduğu için bu tür hasar oluştuğunu düşünüyoruz. Bunda çarpma etkisi, iki bina birbirine zarar vererek çekişleme veya işte binaların birbirine çarpmasıyla oluşan hasar, burada da ağır hasar oluşturmuş. Şunda çok belli değil ama şuradaki şeyde bir hasar var. Yani şurada var. Burada bir hasar oluşmuş.
Bu perde eleman, perdeyi ben size az önce ilk slaytta açıklamaya çalışmıştım. Buradaki donatı bakarsanız yine bükülmüş. Burada da yine ağır hasarlı bir durum oluşmuş. Ama bizim perdelerde istediğimiz hasar oluşma şekli bu. Şu şekilde çarpı şeklinde çatlaklar oluşacak. Eğer bu perdeler iyi çalışsa çarpı şeklinde çatlak oluşacak. O şekilde ağır hasarlı duruma geçmiş olması gerekiyor. Bu kolon kiriş birleşim bölgesinde buradaki etriye ya da enine donatı dediğimiz donatı size göre demir, işte onun buradan kopmuş, ayrılmış. Dolayısıyla bu kesim tam çalışmamış. Bunda da benzer şekilde o 3 tane blok vardı. Bir tanesi yıkılmıştı. Yıkılmayan blokların o üstündeki kolonun üst kesimindeki hasar durumu gözüküyor. Bu iki katlı bir yapı. İki katlı yapı beton mukavemeti de beton mukavemeti bilmiyoruz. Şeyi biliyoruz. Hazır betondan yapmışlar. İki katlı. Şuradaki kolon boyutu yaklaşık 40'a 40, yani 4-5 katlı bir binaya uygun bir boyut denilebilir. Yani bina iki katlı, kolon boyutu çok büyük ama yine de ağır hasar oluşmuş. Şurada da hasarın şekilleri var. Şuraya bakarsanız. Bu niye? Düğüm noktası detaylarını iyi yapılmamış, beton iyi dökülmemiş, işte soğuk derz oluşmuş, etriye aralıkları yeterli değil. Yani iki katlı bir yapı ama ağır hasar var. Sadece hazır beton olunca da olmuyor. Yani bu bir bütün, bir tane eksik ya da birkaç eksiğin bir araya gelmesiyle de ağır hasarlar oluşabiliyor veya toptan göçme durumuna gelebiliyor yapılar. Bu bir su deposu. Su deposunun işte ben şu kısımları çıkardım. Şuradaki hasarlar hem şuradaki kirişte var hem kolonda var. İşte bu kısmı çıkardım şu şekilde. Yine şurada hasarlar var. Kolonda var. Bunda da var. Yani bunun altında da insanlar çadır kurmuşlar. Orada hani evinde durmuyor ama bunun hemen hemen yakınında duruyor. Biz de işte oradaki insanlara dedik ki ya senin hani burada durma. Bunun ne olacağı belli değil. Hani hakikaten ağır hasarlı. En azından uzak dur diye uyarıda bulunmuştuk. Yani su deposunda da ağır hasar durumu vardı. Onu göstermek istedim. Bizim ağırlıklı Maraş'ta gezdiğimiz binalar bu prefabrik yapılar oluyor. Bunlar sanayi yapısı, hani depo amaçlı işte ya da fabrika amaçlı kullanılan yapılar. Bu yapılarda şöyle yapılıyor.
Bu yapılar şöyle, bu geliyor böyle bütün olarak şu sokete konuluyor. Burası temeli bunun. Bu temeli, bu temelde de şurada ahşaplar konuluyor. Sonra şu kolon buna oturtuluyor. Şurada gönyeleniyor, sonra beton dökülüyor ve oluşturmuş oluyor. Bu çok hızlı yapılan bir şey oluyor. Beton şeyde prefabrike yapının yapıldığı beton tesisine dökülüyor. Direkt götürülüp yerlerine monte ediliyor. Yani logo gibi diyebilirsiniz. Burada şunun kolonu oluyor bu. Bu da kirişi birbirinin üstüne oturuyor. Bunlarda çok fazla hasar vardı. Şimdi birkaç tane de onlardan göstermek istiyorum. Bu prefabrike yapının içine mesela betonarme bir yapı yapmışlar. Bu betonarme yapıda kiriş gelmiş. Şunun içine donatı ya da demir hiç geçilmemiş. Şunun içine geçmemiş. Bu buraya gelmiş, burada durmuş. Burada da benzer şekilde. Yani bizim önemli olan bu donatıda sürekliliğin sağlanması gerekiyor her durumda. Bu donatıda süreklilik sağlanmamış. Bunda da benzer şekilde sağlanmamış. Yani bu bizim için en önemli şey kolonda süreklilik, kirişte süreklilik, donatı ya da demirde sürekliliğin sağlanması gerekiyor. Bu yine bir depo tarzı bir yapı. Bu depo tarzı yapıda bakarsak şuradaki kolon biraz bükülmüş. Yani şöyle olmuş. Yük gelmiş. Yük etkisinde şöyle bir bükülme gerçekleşmiş. Hani burada bir burkulma sıkıntısı var. Onu göstermek istedim. Bunun yaklaşık yüksekliği 10-12 metre civarında. Bu eğik çatı kirişleriyle geçilmiş şurada. Buradaki kolonun boyutu sınırda diyelim ya da işte birazcık düşük alındığı için burkulma durumu gerçekleşmiş. Burada kolon boyuna donatıda burkulma. Şu donatı bakarsanız şöyle dışarı doğru bükülmüş. Bu niye? Etriye aralığı ya da enine donatı aralığı sık değil, ondan oluşmuş. Burada bu çatı kirişi üstüne oturduğundan böyle gerçekleşmiş. Bu da oluk kirişi, bu yine prefabrikede. Bu prefabrike yapıda şurada bir kiriş var. O kiriş burada düşmüş işte şu kısımdaki kiriş yere düşmüş. Böyle çok düşen kirişler var. O niye? Bağlantı detayları yeteri kadar iyi yapılmadığı için. Bu da bir ahşap yapı. Biraz karma olmuş. Hani şurada çünkü şey var, briketle yapılmış. Şurası ahşaplar var. İşte karma bir yapı olmuş. Bunda da hasar oluşumu şekilleri var. Burada ne camiydi bu? Yeri yazmıştım.
Yanlış bir şey söylemeyeyim. Bu bir cami, camideki şeyler bu.
O bir cami mi hocam?
Malatya Yeni Cami hocam olabilir mi?
Yok. Bakmam lazım.
Malatya'dan mı hocam?
Yok yok, Maraş'ta.
Hocam çok yok.
Ha, yazıyor orada.
Arasa hocam.
Evet, Arasa Camii'ymiş. Üst üste koyunca orada şey olmuş. Arasa Camii'ymiş. Burada da problem şu. Şunlar var ya, şuradaki çelikler birbirinin içine geçmemiş. Geçmediği için dağılmış. Yani bu sonradan onarım görmüş ama onlar birbirinin içine geçirmediği için, kilit mekanizması çalışmadığı için bu tür bir hasar oluşmuş. Bu da hasarın şekilleri. Evet, bu bir başka şey, Sarayaltı Camii. Bunun işte minaresi gitmiş. Şu. Bu Şekerli Camii. Şurası sonradan onarım görmüş bunu. Bu onarım gören kısmı tamamen yıkılmış. Şurada arkasındaki görüntü. Şurada bakarsanız şu kısımlar tamamen hasar almış. Bu da ağır hasarlı bir cami. Bu sonradan onarım görmüş. Bu bir çelik yapı. Bu çelik yapıda da şurada burkulma hasarı oluşmuş. Bir başka çelik yapı burada. Herhangi bir hasar oluşmayan bir çelik yapı. Yani tümüyle çelik kolonlar var. Kolonun üstüne çelik çatı yapılmış. Böyle bir yapı. Bunda hiç hasar gözükmüyor. Bir de zeminle ilgili bir slide koymak istedim. Burada da zeminden dolayı bina yan yatmış. Taşıyıcı sistemde hemen hemen bir şey yok gibi. Sadece sıvılaşmadan dolayı, zemin probleminden dolayı bina yan yatmış. Böyle bir yapı. Bu da bir başka örnek koymak istedim ki hani bazen kalıbı erken alınabiliyor ya da kalıp yeteri kadar kalıp kullanılmıyor ya da mesnetlenmiyor. O durumda da hasarlar oluşabiliyor. Yani söylemek istediğim, bir yapıyı yapmak kapsamlı bir iş. Kalıbı erken almayacaksınız. Betonu iyi dökeceksiniz. Karışımı uygun olacak. İyi kürleyeceksiniz. Donatı yerleşimi iyi olacak. Taşıyıcı sistemi iyi seçeceksiniz. Bunlardan biri ya da birkaçının problemli olması sizin tüm yapıyı problemli hale getiriyor. Yani kapsamlı bir iş, biraz tecrübe gerektiren bir iş. Umarım hiçbirinizin başına böyle kötü afetler gelmez diyeyim. Ben dinlediğiniz için teşekkür ederim. Evet, sorusu olan varsa isterseniz soruları alabiliriz. Ben şunu vereyim.
Abi alın.
Metin Aras, öncelikle sunumlarınız ve bilgilendirmeleriniz için çok teşekkür ederim. Öncelikle Şamil Hocama sormak istiyorum ben. Depremin olduğu günden 2 gün öncesine kadar bilgilerimi hatırlıyorum.